Babam. Babam ne oldu? Niye ağlıyorsun? Çevirme yüzünü benden. Ne oldu söyle.
Kendimi affedemiyorum kızım. Bir kızım varmış. Bilememişim. Ben şimdi bu vebali nasıl taşırım?
Düşünme böyle ne olur. Sen de yeni öğrendin.
Pembeden de, sizden de gizledim. Daha önce bir evlilik yaptı. Şimdi bunun vebalini çekiyorum. O kız benim kızım. Çocuğum benim torunum. Şimdi bu gerçeği sizin sırtınıza yükleyiverdim. Hayatınızı berbat ettim.
Söyleme böyle ne olur. Senin bir suçun yok, yapma. Kurban olayım, suçlama kendini.
Cemile. Pembem öbür tarafta bana sormaz mı? Niye söylemedin diye kızmaz mı?
Kızmaz babam. Anlar o seni. Ben de anlıyorum seni. Üzme kendini ne olur.
Cemile. Affet beni yavrum. Affet beni kız. Affet.
Affettim baba. Affettim ben seni.